Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi doktorları işitme engelli anne ve babaların işitme engelli olmayan çocuklarına yönelik diş taraması yaptı.
Fidan Yazıcıoğlu Kültür Merkezi'nde yapılan tarama öncesi Rektör Danışmanı Profesör Doktor Recep Toparlı yaptığı açıklamada belediye üniversite işbirliğiyle kurslar düzenledik diyerek şunları kaydetti.
Diş hekimliği fakültemizden bu öğrencilerimizin diş sağlığını kontrol etmeleri amacıyla diş taraması yapmalarını istedik. Ben dekanımıza ve rektör danışmanımıza çok teşekkür ediyorum.
Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Özaydın ise engelli dostu olarak, daha doğrusu insanlığa hizmet etmek adına böyle bir programı gerçekleştiriyoruz ve faaliyetlerimize devam edeceğiz dedi.
Bizler engelli dostu olarak ve daha doğrusu insanlığa hizmet etmek adına böyle bir programı Recep Hocam'ın önderliğinde rektörlük ve Sivas Belediyesi işbirliği halinde güzel bir çalışma yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz.
Konuşmaların ardından diş taramasından geçirilen öğrencilere dişlerini nasıl fırçalamaları gerektiği ve diş bakımı hakkında Cumhuriyet Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi doktorları tarafından uygulamalı eğitim verildi.
Arka yüzeyini de fırçalıyoruz. Çünkü buralarda da yemekler kaçar. Buralara da kaçar. Onları da temizlememiz lazım.